Yunanlılar Anadolu'nun büyük bir bölümünü Yunan ve Yunan nüfusu olarak görüyordu ve bunu kaybettiler.
Very often marks, in the sense that for the Greeks, which considered large part of Anatolia as Greek population, that was lost.
Hepsini kaybettiler. Türkiye için ise modern Türkiye Yunanistan'a karşı aldığı zaferler ile şekillendi.
They lost all of that.
Bunların tamamı ülkeler arasındaki ilişkiyi etkiledi ve güven problemi yarattı.
And for Turkey, modern Turkey was shaped on the basis of the victories against Greece.
Şimdi var olan duruma gelecek olursak, Yunanistan için bence tek bir sorun var. Bu sorun ise adalarının sınırlarını korumak.
And all of this has affected the relationship
Adalarının kıta sahanlığının olması ve özel ekonomik bölgelerinin korunması.
in a large way.
Fakat Türkiye için durum bundan çok daha fazlası.
And so it has created a lack of trust.
Türkiye için çok daha farklı durumlar var.
But if we move to the modern era,
Bence iki ülke arasında sorunlara olan yaklaşım çok farklı.
and the current...
Sevgili seyirciler, özellikle Suriye Savaşı'ndan sonra Türkiye ile Yunanistan'ın bir numaralı konusu mülteciler meselesi oldu. Suriyeli mültecilerin başta Ege Denizi, hatta Trakya'da Meriç Nehri'ni geçerek Yunanistan'a gitmeleri büyük bir krize yol açtı. Hatta Avrupa Birliği Avrupa'nın sınırını Yunanistan olarak çizdi ve kendileri de bu mülteci krizini yönetmeye çalıştılar. Bugün en çok konuşulan konuların başındaysa Doğu Akdeniz'deki gelişmeler geliyor. Özellikle karbon yataklarının bulunması iki ülke arasındaki ilişkileri iyiden iyiye ısıttı. Türkiye'nin Yunanistan'la bu ilişkilerine biraz daha yakından baktığınızda bakın aslında ne görüyorsunuz o resimde.
Well, Greece is a bit concerned. Greece is a bit concerned because,
Yunanistan biraz endişeli. Çünkü Yunanistan çok daha küçük bir ülke.
first of all, you have to understand, Greece is a much smaller country than Turkey.
Yunanistan'ın nüfusu Türkiye'nin nüfusunun 8'de biri.
And
Ayrıca Yunanistan'ın Türkiye karşısında her zaman savunmacı bir tavrı var.
the Greek population is 1/8 of the Turkish population.
Son birkaç ayda Yunanistan tehdit altında hissediyor.
And Greece has always had sort of a defensive posture when it comes to Turkey.
Şubat sonu, Mart başı tehdit altında hissetti.
And so Greece over the last few months has felt threatened.
Sınırda yaşananlar, Yunanistan'ın kuzeyinde yaşananlar, Türkiye'nin Yunanistan'ı göçmenlerle doldurma çabası oldu ve bu Yunanistan'ı endişelendirdi.
It felt threatened late February, March, when on the land border
Bu Yunanistan'ın bir dakika, sınırımızı kontrol altına almamız lazım demesine sebep oldu.
in northern Greece and along the Evros border, there was an attempt
Bu durum birkaç aydır devam ediyor. Yunanistan eğer sularda Türkiye'nin savaş gemileri varsa Yunanistan'ın da savaş gemileri olmalı diye düşünüyor.
to flood Greece with refugees and migrants.
Yunanistan, Türk savaş gemileri Yunan sınırını ve egemenliğini tehdit ederken bir barış anlaşmasına oturmak için sıcak bakmıyor.
Concerned Greece said, no, wait a second, we have to control our borders. And this has continued for a few months.
Bölgede yaşanabilecek her olumsuzluğun tek müsebbibi Yunanistan, tek zarar gören de yine bu ülkenin kendisi olacak.
Şimdi ülkeler arası ilişkilerde hani en temel nokta tarihsel süreçtir ki Türk-Yunan ilişkileri Osmanlı döneminden itibaren gündemde sürekli olan, Türkiye Cumhuriyeti kurulurken de Kurtuluş Savaşı'nın temelini oluşturan, sonraki süreçte de gerek Ege'de gerekse Kıbrıs'ta bir mücadele silsilesi içerisinde devam eden, aynı zamanda işte mübadele gibi iç politik konuları da içerisinde barındıran bir süreci anlatır Türk-Yunan ilişkileri.
Bugün geldiğimiz nokta tabii ki o tarihsel süreçten kalıntıların hepsini içinde barındırmakla beraber yeni dünya düzeninde daha fazla alan yaratma, alan kapma mücadelesi şeklinde oluyor. Bunun bir tarafında Yunanistan, bir tarafında Türkiye var ve Yunanistan Doğu Akdeniz'e yönelik Türkiye'nin tüm girişimlerini engellemeye odaklı ya da daha net anlatımıyla 1800 kilometreden fazla deniz kıyısı olan Türkiye'yi bir şekilde gölgelemek ya da o gölge içerisinde hapsetmek düşüncesi içerisinde. Bunun içinde de özellikle tek başına bunda başarılı olamayacağını bildiği için de başta Avrupa Birliği olmak üzere diğer güçleri de kendi iddialarının peşinden sürükleme derdinde ya da bunlara destek bulma derdinde. Peki Yunanistan ne istiyor? Yunanistan işte Avrupa Birliği içerisinde bile net olarak kabul görmeyen Sevilla haritasının uygulanmasını istiyor. Türkiye'ye 2 kilometre uzaklıktaki adalarının münhasıl ekonomik bölgelerinden dem vuruyor ve sonuçta da o Sevilla haritası üzerinden Türkiye'yi Doğu Akdeniz'de neredeyse kullanım alanı olarak 3'te 1'den az bir orana düşürmek istiyor. Buna Türkiye'nin cevabı çok net oldu. Türkiye dedi ki ben tüm Doğu Akdeniz'de kıyısı bulunan ülkelerin ortak yapacağı anlaşmaya hazırım. Ve bu anlaşma üzerinden herkes hak ettiğini alsın ve itiraflı bir alan kalmasın. Buna örnek de Karadeniz'i verdi Türkiye. Ama Doğu Akdeniz'de kıyısı olmayan bir ülke olarak Yunanistan buna da karşı çıktı. Türkiye'nin Libya Anlaşması, Münhasır Ekonomik Anlaşması, Yunanistan'ın belki de 2000'li yılların başından beri yürüttüğü Doğu Akdeniz politikasını felçe uğrattı. Bu felç içinde şunu da söylemek lazım. Türkiye adına da hani bu zamana kadar neredeydik sorusunun da belki ileriki boyutta tartışılması gerektiğini düşünüyorum. Libya Anlaşması ile beraber bir panik başladı ve Türkiye'nin sismik araştırma filosuna sahip olması, bunun yanında bu araştırmaların Doğu Akdeniz'de sınırlı kalmayıp Karadeniz'de ortaya çıkması ve hatta işte belli bir oranda da gazın bulunması daha büyük paniğe neden oldu ve işin içerisine Libya konusunda mevzu bahis olduğundan Fransa girdi, bir parça Rusya girdi. Her ne kadar kendi iç politik süreciyle daha fazla bugünlerde uğraşsa da Amerika Birleşik Devletleri de tabii ki bu işin içerisinde. Şimdi Türkiye güç kullanıyor sorun çözümünde. Türkiye güç kullanmıyor. Türkiye zorlayıcı diplomasi izliyor. Zorlayıcı diplomasinin temelinde de şu yatar. Karşı taraf masaya gelmiyorsa ya da karşı taraflar masaya gelmiyorsa siz belli bir parça askeri argüman kullanırsınız ve bu kullandığınız argüman üzerinden karşı taraf masaya oturmak durumunda kalır ki Barış Pınarı Harekatı'nda harekatı yapar yapmaz Rusya ve Amerika ile mütabakat imzalamak bunun en temel göstergesi oldu. Türkiye bu zorlayıcı diplomasiyi uygularken diplomasi yollarını da kapatmıyor. Yani diyor ki ben kendi adıma münhasır ekonomik bölge ilan etmiyorum. Ederse çünkü güç kullanmış anlamı taşıyacak. Etmiyorum. Gelin kıyısı olan herkesle oturup konuşalım ve bir mütabakata varalım. Ama zorlayıcı diplomasinin de bir özelliği vardır. Bunu sürekli hale getiremezsiniz. Bunu normalleşen bir diplomasiye çevirmek zorundasınız. Çünkü bu hem ekonomik maliyet demektir, hem askeri maliyet demektir. Hem halkın ve ordunun yıpranması demektir. Dolayısıyla işte bugün sismik araştırma gemimizin bakım nedeniyle Antalya'ya çekilmesi belki de bu normalleşen diplomasiye katkıda bulunacaktır. Tabii bir de işin NATO tarafı var Türk-Yunan ilişkilerinde. 74 Kıbrıs Harbi'nde de, Kardak krizinde de NATO'nun iki ülke arasında etkin bir diplomasi yürüttüğünü görüyoruz. Ama bana sorarsanız en temel nokta Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçimin bölgede işte başta Fransa olmak üzere birilerine meydan bırakması. Ama bugün Avrupa Birliği yaptırımlardan bahsediyor Yunanistan lehine. Bunların da çok net yaptırımlar olacağını düşünmüyorum açıkçası. Ve eğer böyle bir yaptırım mevzu bahis olursa Türkiye'nin de alternatifsiz olmadığının bilinmesi gerekiyor. Bunu da Avrupalılar da ve Amerikalıların da bildiğini düşünüyorum.
Sevgili seyirciler, işte iki ülkenin hikayesi. Krizlerle, savaşın eşiğine gelen çeşitli siyasi olaylarla dolu bir komşuluk ilişkisiyle karşı karşıyayız. Türkiye'nin işi kolay değil. Türkiye aslında haklı olduğu davayı savunuyor. Tıpkı geçtiğimiz yıllarda Kıbrıs'ta olduğu gibi. Ama gelin görün ki Yunanistan'a Dil anlatmak da, meseleyi anlatmak da kolay değil. Bakalım bu sefer de kazasız belasız bu krizi atlatabilecek miyiz? Önümüzdeki günlerde hep beraber yaşayıp göreceğiz.